Acaba Nvidia'nın yeni yaması performansı artırıyor mu? Dostlar, Windows on birin Ekim iki bin yirmi beş güncellemesi bazı oyunlarda performans düşüşüne yol açtı. Bu kayıpları gidermek için Nvidia kolları sıvadı ve beş yüz seksen bir doksan dört sürücüsüyle karşımıza çıktı. Bu problemi gidererek performansı eski seviyelerine getirmeyi hedefliyor. Oyunlardaki F P S düşüşünü gidermeyi hedefliyor. Bir Reddit kullanıcısı R T X beş bin seksen kartıyla Assassin's Creed Shadows'ta dört K çözünürlükte F P S'in elli beşten yüze fırladığını gösterdi. Ghost of oyunundaysa F P S yüz yediden yüz on dokuza çıktı. R T X üç bin elli laptop'taysa Battlefield altı oyununda bin seksen p'de seksen dokuz kareden yüz on üç kareye fırlıyoruz. R T X dört bin yetmiş Super'le Ryzen dokuz bin sekiz yüz X üç D'li bir bilgisayardaysa League of Legends oyununda ortalama iki yüz yirmi altı kareden üç yüz otuz beş kareye fırlamak gerçekten müthiş. Black Ops yedi bin dört yüz kırk p çözünürlükte R T X dört bin doksanlı doksan dokuz elli X üç D on altı çekirdek bir bilgisayardaysa üç yüz otuz sekiz kareden üç yüz kırk üç kareye fırlıyoruz ve kartın maksimum iki derece daha serin çalıştığı gözlemleniyor. Peki size şunu sormak istiyorum. Windows'un iki bin yirmi beş yılı güncellemelerinden memnun musunuz? Performansa etkisini nasıl buluyorsunuz? Görünen o ki Nvidia, Microsoft'un arkasını toplamaya çalışıyor. Bu ve daha fazla video için lütfen beni takip edin.